Anadan doğma kör olan birisine renkleri nasıl anlatacağız? Renkleri nasıl anlatacağız? Evet, rengi, rengi biliyoruz ama o insana nasıl anlatırız? İşte Miraç da böyle. Yani biz bunu, Efendimiz bunu haber vermiş ama Efendimiz bize ne kadar anlatabilir? O görmüş, yaşamış, tatmış ve bize bir şeylere benzeterek, kıyaslayarak bize anlatmış. Ama biz daha doğrusu şu, nasıl anlayabiliriz? E biz o kör hükmündeyiz, o kör gibiyiz. Kör olan birisi rengi nasıl anlayacak? Biz o cenneti gördüm diyor, cennette şunlar vardı, cehennemde şunlar vardı, şu kadar vardı diyor Efendimiz. E, ne kadar anlıyoruz? Rabbimizi gördüm, şunları şöyle konuştuk diyor. E, Efendimiz'e soruyorlar Aleyhisselatü Vesselam. Biz Allah'ı görecek miyiz? Göreceksiniz. Nasıl göreceğiz? Aynen bulutsuz bir günde güneşi gördüğünüz gibi. E, bunda bir zorluk olur mu güneşi görmekte bulutsuz günde? Olmaz. Böyle göreceksiniz. Böyle benzetme.